İlk turda tamamlanamayan Cumhurbaşkanlığı seçimleri için İran halkı bir kez daha oy kullandı.
شهروندی که ایرانی هستیم وظیفه دینی، ملی و شهروندی مونه، حالا فارغ از تمام نظریات سیاسی که داریم.
İran vatandaşı olarak sahip olduğumuz tüm siyasi görüşlerden bağımsız olarak oy vermek bizim milli ve vatandaşlık görevimizdir.
و فکر کنم بهترین کاری که هست اینه که ما بتونیم رأی بدیم که مشارکت داشته باشیم در انتخاب آینده کشور.
Şu anda bir genç olarak yeni Cumhurbaşkanından beklentim insanların geçimini öncelik yapmasıdır.
İkinci turda eski Ulusal Güvenlik Yüksek Konseyi Sekreteri Said Celili ile Tebriz Milletvekili ve eski Sağlık Bakanı Mesut Pezeşkiyan yarıştı.
Bu ülke bizim, bu ülke için yaşıyoruz. Kim seçilirse seçilsin beklentimiz halk davası ve ülkenin refahı için çalışmasıdır.
İran İslam Devrimi lideri Ayetullah Seyyid Ali Hamaney de oyunu kullandı.
Cumartesi günü yeni Cumhurbaşkanımızı göreceğiz. İnşallah halkımız en iyisini seçer.
elli dokuz bin noktada oy sandığının kurulduğu seçimlere yurt dışında yaşayan İranlılar da katıldı. Bu kapsamda Türkiye başta olmak üzere doksan beşin üzerinde ülkede de sandıklar hazır edildi.
İran vatandaşları ikinci tur için sandık başında pasaport ya da kimlik belgesi veya sürücü belgesiyle oylarını kullandılar.
Vallahi vatandaşlık görevimi yaptım.
İranlılar bugün sandığa gelecekteki cumhurbaşkanlarını seçmek için geldiler.
İran İstanbul Başkonsolosu Ahmet Muhammedi seçimin ikinci turu hakkında Ulusal Kanal'a konuştu.
Gelecek hükümet de Sayın Şehit Reisi'nin hükümeti gibi ülkeyi daha da ilerletmek için yoluna devam edecektir. İran İslam Cumhuriyeti'nin özellikle makro politikaları bellidir ve yol göstericidir.
Vallahi İran çok seviyoruz, İran'da yaşıyoruz. Çok iyi insanlar gəlib, gözəl e, Cumhurbaşkanlarımız gəlib gedib.